Kahramanmaraş'ımızın Yavşan Yaylası Tabiat Parkı açıldı. Geldik, gördük. Havası, suyu, doğallığı çok güzel, çok mükemmel. Dört dörtlük bir suyu var. Çok temiz havası var. Yayla, müthiş bir yer. Serin. İlk defa geliyoruz, çok beğendik. Tekrar da geleceğiz inşallah.
Ben Kahramanmaraş'ın Kale kasabasındanım. Babam dedem buralarda büyüme yetişmiş. Ben 64 yaşındayım. Şu anda gene Yavşan'da yaylamaktayım. 3 aydan beri buradayım. Çok doğal bir yer bura. Buranın suları çok faydalı bir su. Çayını demlediğin zaman, yemeği yediğin zaman çok faydalı bir şey. Hemen geri acıktırabiliyor buranın suları. Ben burada aşağı yukarı 45 seneden beri burada gelir giderim. En doğal su burada. Bekmez Fuarı diye bir fuarımız var. Yemeği ye, gene geri acıkabiliyorsun yani. Sorarık yani hangi ev misafir oluyor dedik. Yok, senin bozulacağın mı kaldı? 3 aydan beri dağda duruyorum ya.
Yavşan Tabiat Parkı çok harika bir yer. Bura doğallığı, güzelliğiyle koruma altına alınan bir yer. Yaklaşık burada 4 aydan beri biz burada çalışıyoruz. Çok güzel suyu olsun, havası olsun. Çok harika bir yer.
Şehirler eskiden buraya çok gelir giderlerdi. Yol olmadığı için çok gelip giden yoktu da şimdi gene çoğaldı. Bana işte böyle soracaksın. Bir şehire, köye var hani böyle bir.
Ya çay içerken.